Final beklentilerinizi karşıladı mı? Sizce maç nasıldı? Ya da en başından bir tahmininiz var mıydı?
Ya şöyle, Supermassive'in daha favori olduğu kesin zaten. Ama aradaki makas biraz daralmıştı. Yani normal sezon sonunda sorsam ben çok rahat üç sıfır derdim. Ama makas biraz daralmıştı. Ee, ve beklentilerimin büyük oranında karşıladığını düşünüyorum. Yani oyun seviyesi de yüksekti. Ee, çekişme de en azından bu iki takım arasında olabilecek en iyi çekişmelerden biriydi. İlk iki maç çok ortadaydı. Birini Crew, birini Supermassive kazandı. Üçüncü maçı çok rahat kazandı Supermassive. Ve son maçta da bir takım savaşı işi belirleyecek zaten belirledi. Yani o yüzden e, bu tip bir finalde daha başka türlü bir eşleşme, daha doğrusu daha iyi kaliteli bir maç beklemek çok zor. Bence de e, sezon, yani son üç sezonun en kaliteli finali oldu diyebilirim. İki takım da belli bir, belli bir seviyenin çok üzerinde oynadılar.
Picklerin oyunu kazanmaktaki sizce e, katkısı ne kadardı? Yani oyunculuk mu yoksa pickler mi kazandırdı sorusunun cevabı ne olur sizce?
Ya pikler şimdi şu anda oyunda çok ciddi avantaj yaratacak bir pik o kadar yok ama kompozisyonlar evet. Özellikle ilk iki maçta gördük ki Ashe kompozisyonu. Daha doğrusu Ashe hiç yenilmedi bugün. Ashe alanlar. Fakat bu Ashe çok iyi olduğu için vesaire değil. Ashe'in etrafında çok iyi oynadığı için iki takım da.
Support ve tank kadrosunun iyi olmasından kaynaklı.
Aynen aynen iyi oynadıkları için. Ve sonuçta Zyra e, Dumbledore'un en özel şampiyonu. E, pikler çok belirleyici diyemem. Etkisi var evet ama o piklerin kompozisyon nasıl kullanıldığı önemli. Ben o yüzden daha çok takımların e, çalışmaları ve e, kompozisyonları diyeceğim. Yani piklerin etkisi çok düşüktü.
Peki Supermassive'in bu kadro ve bu oyun şekliyle M S I'deki sizce şansı ne olur?
Valla M S I'de çok şanslı bir kurayla Brezilya Red Canids'in grubuna düştüler. Red Canids çok iyi durumda. Yani Brezilya tarihinin, yani zaten tarih boyunca wildcard gruplarında en güçlü takımlar Türkler ve Brezilyalılar oldu. Ee, bu sefer yalnız Brezilyalılar çok iyi geliyorlar. Ee, gruptaki diğer iki takımın yani Dire Wolves'un ve e, Rampage'in hiçbir şey yapacağını zannetmiyorum. Ee, Supermassive'le Red Canids arasındaki iki maç belirleyici olacak. Ama şu anda Red Canids bir, çok az bir farkla daha iyi gözüküyor.
Anladım.
Bir de bekli, çalışacak fazla zamanı yok şu anda Supermassive'in. Hemen direkt Brezilya'ya gidecekler.
Ya bu biraz bizim için tabii ki kötü bir e, deneyim olacak. Çok teşekkür ederiz vakit ayırdığınız için.